Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Old Man's oynayacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Hemen başlıyoruz oyunumuza arkadaşlar. Garip Oyunlar serisinde ikinci bölüm arkadaşlar. Bu bölüm biraz daha uzun olacak ilk bölüme göre. Şimdi bir tane bisikletçi
Bakıyorsun öyle yine mağrur, bir kere de gül ya, ellerimi doldur.
geldi. Bize fark ettik. Şimdi oraya doğru gidiyoruz. Bir mektup verdi şimdi bize. Selam verdi. Şimdi eve doğru gidiyoruz. Mektuba bakarak. Acaba mektupta ne yazıyor?
Baba ben senin için dünyayı değişmem asla.
Üzüldü galiba. Ya da şaşırdı. Mektubu okuyor. Tam şey gibi bakıyordu ya. Ha, şimdi yola çıkacak. Az önce tam şu <laughs> adam gibi bakıyordu. Zaten koyarım büyük ihtimalle. Şimdi yola çıkacağız. Ha, böyle bizim koyduğumuz yerlere gidiyor. Böyle böyle. Garip bir oyunmuş biraz. Şimdi ilerliyoruz arkadaşlar. Böyle. Artık gözükmüyor. Hala koyuyorum. Ha. Karşıya da koyabiliyorum.
Yok ya. Allah Allah.
Şuraya gideceğiz. Şimdi bunun gitmesini mi bekleyeceğiz? <laughs> Heh, geldi sonunda. Bir eve geldi. Oturdu. Üzülüyor herhalde.
Baba ben senin için dünyayı değişmem asla.
Orada yukarıda çatıda iki insan var. Hala fark etmediler mi onu?
Ersin Üskün. Hay ananın amına koyayım ya.
Oo.
Bakıyorsun öyle yine mağrur, bir kere de gül ya, ellerimi doldur.
Anısı aklına geldi. Çantasını aldı. Aa, adam iki tane şey gitmiş, insan gitmiş. Yolumuza devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, otele doğru gidiyoruz şimdi.
Bakıyorsun öyle yine mağrur.
Oraya gitmeyeceğiz mi? Arkadaş. Oraya gitmeyeceğiz. Oraya koyamıyorum. Bir dakika. Şimdi ben nereye koyacağım ki? Oraya koyamıyorum. Bu karşıya mı koyacağım? Nereye koyayım? Oralar gitmiyor ya. Şuradan da devam etmiyor. Orada bekliyor. Ha, tamam. Galiba şimdi tamam. Bunları eğitebiliyormuşuz. Eğitim az önce. Şimdi şuraya geldim. Oradan da karşıya atlayacak. Oradan da şuraya. Tamamdır. Galiba çıktık. Tamamdır. Şimdi orada bir tilki galiba
Bakıyorsun öyle yine mağrur.
uyuyor. Kedi herhalde. Tilki ya da kedi. Çantamızı bıraktık. Şimdi yanına oturduk. Bakıyorsun öyle yine malum. Bakışa bak, aynı öyle bakıyor. Amcamız galiba üzgün. Benim bir şey yapmam gerekiyor. Şimdi kedi uyandı. Aşağı doğru iniyor merdivenlerden. Şimdi bir ev var orada. Oraya doğru atladı. Oradan çatıya çıktı. Galiba biz de oraya doğru gideceğiz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben oradan çıkmayı başardım. Şimdi orada birileri var. Arkadaşlar. Buradan zar zor da olsa çıkmayı başardım. Teyzenin
Bakıyorsun öyle yine mağrur, bir De gülla ellerimi doldur.
Kapısını, penceresini kapattım, bana kızdı. Manyak mısın teyze? Camları falan açıp kapatabiliyoruz. Bu garajın kapısını açtım. Sonra başka ne var? Buradan devam edeceğiz herhalde. Başka gidecek yer yok gibi gözüküyor. Evet. Nereden devam edeceğim ki? Ha, bu yukarıdan gidebiliyoruz mu? Orada yol varmış. Buradan çıkamıyorum. Nereye gideceğim? Şimdi buraya bir geleyim. Geldikten sonra ha, şu çamaşırları falan da hareket ettirebiliyorum. Kediye kaldık. Kediyi kovalıyoruz şimdi. Niye bilmiyorum. Kedi ta oraya kadar gitti. Oha. Bir şöyle bakın böyle. Ev varmış orada. Hiç gözükmüyor.
Ersin Üskün.
Hep şu araba da hep bizimle birlikte geliyor aynı yoldan. Şuraya bir atarsam ne olacak? Aa, otel. Otele geldik.
Baba ben senin için dünyayı değişmem asla.
Otele geldik sonunda. Şimdi buradan nasıl gireceğiz? İçeriye, tamam. Aynı yere geldik lan. Ha tamam. Aynı yere gelmişiz gibi duruyordu. Sonunda otele geldik arkadaşlar. Çantamızı bıraktık ve oturuyoruz oraya. Dinleniyoruz. Şimdi bir köpek var karşımızda arkadaşlar. Oturuyor. Biz de uyuyor. Biri şarkı çalıyor, biri uyuyor, biri oturuyor. Evet arkadaşlar, şimdi bir şey yapmamız gerekiyor burada. Ha, orada bir bina var. Oradan bir tane otobüs,
Baba ben senin için dünyayı değişmem asla.
minibüs geldi. Durdu. İçinden biri indi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi biz düşünüyoruz. Bakıyorsun öyle yine var. Arkadaşlar yukarı bakıyoruz. Ha. Bir anı hatırlayacağız herhalde. Evet. Lan dede sende ne çok anın varmış. Eskiden o da bir minibüse falan binip geziyormuş herhalde.
Geri geldik otele. Evet arkadaşlar, geldik. Yukarıda yazıyor zaten otel diye. Şimdi buradan şöyle şunu hiçbir şey hareket ettiremiyoruz ya. Ha, şunu hareket ettirip buraya getireceğiz. Buradan buraya, buradan buraya, buradan buraya kadar gelecek. Oradan da büyük ihtimalle yolu falan hareket ettireceğiz. Ha, burayı. Buradan da aşağı doğru gideceğiz arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz. Buradan aşağı doğru. Buradan zıpladık, aşağı doğru gidiyoruz. Bunun devamı var. Uçurum gibi bir yer. Bayağı da güzelmiş ha. Şimdi bunu ne yapacağız? Yukarı çıkartamıyoruz da indiremiyoruz da. Hiçbir şey yapamıyoruz ya. Buradan ne yapacağız? Şöyle indirirsem. Şöyle indirip ben şunu da indirebiliyorum. Şuraya geçeyim mi? Buradan buraya geçebiliyor mu? Yok. Şuradan şuraya. Arkadaşlar buraya geçeyim. Arkadaşlar ben burayı geçemedim. Zormuş gerçekten oyun. Mesela burada duruyoruz ya, üstünde durduğumuz yeri gördüğünüz gibi arkadaşlar hareket ettiremiyorum. Mesela burada hareket durmadığımız için hareket ettirebiliyorum. Ya da burayı ya da burayı falan. Ama üstünde durduğumuz şeyi mesela şu an bunun üstünde duruyoruz, bunun üstünde duruyoruz. Hareket ettiremiyorum. O yüzden bazen zorlaşıyor oyun. Arkada otel yazısı hala <laughs> duruyor.
Baba ben senin için dünyayı değişmem asla.
Oyun biraz o yüzden zormuş. Şurada kaplumbağa yürüyor. 2 saattir. Ama dokununca şey kabuğuna çekiliyormuş. Neyse arkadaşlar. Videonun sonuna geldik. İnşallah eğlenmişsinizdir. İyi vakit geçirmişsinizdir. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.